Ya eyyühen nas. Ey bütün insanlar. Ey bütün insanlar. Üzkuru ni'metallahi aleyküm. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Maksat kim? Önce Mekkeli müşrikler. Niye Allah böyle bir hatırlama ifadesi ortaya koyuyor? Çünkü Mekkeli müşrikler enteresan bir yapıda. Öyle bir enteresan yapıları var ki birazdan birkaç ayet aktaracağım size. Bunu kabul eden şunu nasıl reddeder diyeceğiniz türden mantıksızlıklar var. Evet. Şunu kabul ediyor. Ya bunu kabul ediyorsun, öbürü haydi haydi kabul edilir. Ne var ki onda yani? Rabbimiz nimet verici olduğunu hatırlatıyor. Fakat burada nimetin hatırlanmasını istemek aslında nimeti vereni hatırlamaktır. Yani nimetin hatırlanması nimeti verenin hatırlanması içindir. Öyle bakmak lazım meseleye. Yani nimete bakarak vereni düşünmek. Nimet üzerinden bir tevhid algısı geliştirmek. Yani biraz daha çeşitli söyleyeyim. İşaret parmağına değil, işaret ettiği yere bakmak. Cama değil, camdan bakmak. Gözlüğe değil, gözlükten bakmak. Nimete değil, sahibini düşünmek. Ve buradaki zikir, üzkürü, zikir kelimesi hatırlamak demektir. Ve zikrin dilimizdeki karşılığı daha çok pratik olarak bunu işte lisanımızla ifadelere dökmektir. Yani Allah'ı zikretmek. Allah'ı zikretmek ne demek? Allah'ı zikretmek demek Allah Allah demektir diyor. Öyle mi? Öyle. Buna yanlış demem ben. Ama benim peygamberimizin böyle bir kenara çekilip de 500 defa 1000 defa Allah Allah dediğine dair uydurma rivayet bile yok. Yani maksadı o değil ki. Allah'ı zikretmek demek her işinde ve meşguliyetinde Allah'ı yanı başında hissetmek demektir. Allah'la yaşamayı öğrenmek demektir Allah'ı zikretmek. Allah'ı hayatının şahidi olarak kabul etmek ve onun şahitliğiyle hayatı yaşamaya gayret etmek demektir. Allah'ın zikri her işinde Allah'ı düşünebiliyor olmak demektir. Allah'ın nimetini zikretmek de nimetleri saymak demek değil. Zaten onu gündemimizden çıkartıyor Allahu Teala. Hem İbrahim suresinde hem Nahl suresinde buyuruyor ki ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışırsanız sayamazsınız.
Demek ki maksat dil ile bir işlem değil. Maksat nimeti düşünerek yaratanına ulaşmaktır. Nimet üzerinden sahibini bulmaktır. Böyle bir bilinç kazandırılması amaçlanıyor diyebiliriz. Dün değil de evvelsi gün okulda bir derste anlatırken dedim ki ya her zaman Hazreti Peygamber, Hazreti Peygamber diyorum ben. Orada bir tane peygamber dedik. Nasıl olduysa yani diyelim ki bir derste 10 kere, 20 kere, 50 kere Hazreti Hazreti diyorsun. Hatta genellikle Aleyhisselatü Vesselam derim. Derim yani bunu. Ulan oradan dedi ki bir öğrenci çıktı. Hocam buyur dedim. İfade. Sizi kınıyorum dedi. Evet. Bir de.
Demek ki kolluyormuş hocam.
Evet, adamın derdi bizi cehenneme göndermek, tamam mı? Beraber cennette yer bulamayacağımızdan endişeli. Birinin cehenneme gitmesi lazım ve kendisini gidecek yerine beni gönderiyor. İyi oluyor yani. Niye kınıyorsun? Ne oldu dedi. Öyle de namuslu bir ders anlattım ki hiç tartışılan bir şey yok. Yani düşünün, Kur'an-ı Kerim'in tarifini anlatıyorum. Bunda tartışılacak bir şey yok ki. Kur'an-ı Kerim'in tarifini insanlar yapmasın dedim, kızdılar. Kur'an-ı Kerim'in tarifini Allah yapıyor. Sen kim oluyorsun da Kur'an'ı tarif ediyorsun? Sana ne? Şuara suresi 192, 193, 194, 195, 196. ayetlerinde 6 unsur olarak Allah-u Teala kitabını tarif ediyor. Canı sıkılıyor. Eski alimlerimizin tarifini niye söylemedin diyor. Ama Allah'ınkini söyledik, yetmiyor mu sana ya? Neresi eksik kaldı bunun? La havle ve la kuvvete illa billah. Peygamber dediniz, niye Hazreti demediniz? Dedim, kaç kere dedim, niye onları söylemiyorsun dedim. Niye bir tane cımbız diyorsun? Ayıp değil mi? Yakışıyor mu sana dedim. İşte hocam sallallahu aleyhi ve sellem demek lazım değil mi? Sallallahu aleyhi ve sellem ne demek dedim. Söyle bakayım bana dedim. Madem geldi bir de odaya geliyor cesaretli peşimde. Lan ne öyle koridorda dedin dedin çek git işte de odaya nereye geliyorsun? Ne zılgı diyeceğini bilmiyor musun? Nereye geliyorsun sen? Geliyor ya kaşınıyor ya uyuz. Yani böyle bir iki el yordamıyla kaşıntısı geçmeyecek belli. İyi pataklanmak istiyor. Gel bir. Yeni yeni tanışıyoruz.
Şuara 192, 193, 194, 195, 196. Sallallahu aleyhi ve sellem ne demek dedi? Yani sallallahu aleyhi ve sellem işte demek yani. Bilmiyor. Ne bilecek? Nereden bilecek sallallahu aleyhi ve sellemin ne demek olduğunu? Mesela aleyhissalatü vesselam falan bu ne demek? Onu da bilmiyor. Diyor ki salatü selam üzerine olsun. Ne demek? Salatü selam üzerine olsun tercüme değil ki. Salat Arapça, selam da Arapça üzerine. Bir o mu yani tercüme yani? Anlamadın ki sen. Salat selam onu anlattım bir 15 dakika. Dedim senin zannettiğin gibi sallallahu aleyhi ve sellem demek Allah peygamberimize yardım etsin demek. Oysa Allah senin yardım etmeni istiyor. Niye ihaleyi Allah'a gerisini geri iade ediyorsun dedim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed demek Ya Rabbi sen Muhammed'e yardım eyle demektir. Oysa Allah-u Teala bize diyor ki sallu aleyhi, siz ona yardım edin. Ya sen fedakarlığı diline indirgemişsin. Zikri de hayatından çekip diline indirgediğin gibi. Sen mahareti 500 kere 1000 kere Allah demekte buldun. Oysa hayatın her anında ve alanında Allah'la birlikte olmak senden isteniyordu. Böyle ucuzculuğun bir alemi yok. Bunun üzerinden birini karalamanın bir manası yok. Mesela Hazreti. Hazreti ne demek? Hazreti. Abi bazen öğrencilere diyorum. Hazreti bilmem kim işte. Yok estağfurullah. Yok yok hiç estağfurullah deme. Abartma yani. Hazreti huzurdaki, hazırdaki, abi karşımdaki demektir. Bu demek. Hadara hazır olmak, burada olmak demek. Ama biz bir saygı ifadesi olarak kullanıyoruz. Peygamberimize Efendimiz dediğim için evvelsi gün akşam bir tanesi yazmış. Sayfasına girdim, bir baktım ki bütün sayfası benim konuşmalarımla dolu. Belki 30 tane şey paylaşmış benim konuşmalarımdan. Hocam çok özür dilerim. Yarım saat özür diliyor. Ondan sonra niye Efendimiz diyorsun diyor peygamberimize. Ne dememi istiyorsun? Hiç kimse memnun olmuyor kardeşim ya. Ne demek? Ben anlamadım ki bundan ne çıkarıyorsun dedim. Efendim olunca efendi kelimesi Allah için kullanılıyor. Sen ömründe Allah'a efendi hiç dedin mi dedim. Ya Rab, ya efendim dedim mi? Allah efendi zat dedim mi hiç ya? Allah için efendi kelimesi kullanılmaz. Efendi kelimesi Allah'ın sıfatlarından hiçbirinin karşılığı değildir. Diyor ki Rabbin karşılığı. Hayır, Rabbin karşılığı efendi değildir. Allah için efendi değildir. O Hazreti Yusuf'un kıssasında geçen o Rab kelimesi Allah manasına gelmiyor ki. Oradan hareketle kralın sıfatını Allah'ın sıfatı gibi algılarsan böyle çukura düşersin işte.
Efendimiz kelimesinden rahatsız oluyor. Bir kısmı da böyle. Bir kısmı niye Hazreti demedin? Öyle kızıyor. Bir kısmı Peygamberimiz Efendimiz deyince kızıyor. Ben onun sonucunda ne çıkardım biliyor musunuz? Kimseyi memnun etmeye çalışmayacaksın. Allah'ı memnun edeceksin. Memnun olmuyor adam ya. Ne dersen de illa bir şey çıkartıyor. Öteden beri söylüyorum. Bir insan cennete gitmek için şeytana lanet etmekle ömür geçirerek cennete gidemez. Şeytana lanet cennete gitme vesilesi değildir. Allah'a kul olman gerekir cennete gitmen için. Yani birilerini cehenneme postalamak seni otomatik cennetlik yapmıyor yani.